Eminim herkes Jüpiter'in fotoğrafına baktığında oradaki büyük bir leke olduğunu görmüştür. Peki o lekenin Jüpiter'deki on yıldır süren bir fırtına olduğunu bilir mi? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in kırmızı lekesi gittikçe küçülerek yok oluyor. on iki bin kilometre genişliğiyle bir zamanlar içine iki dünya sığdıran kırmızı leke son yıllarda gittikçe küçüldü. Rengi de kahverengiye döndü. Aynı zamanda Güneş sisteminin en büyük fırtınası olan kırmızı leke bin altı yüz altmış beş yılında İtalyan gökbilimci Cassini tarafından keşfedildi ve bin yedi yüz yetmiş üçte tekrar gözlemlendi. Elimizdeki en eski kırmızı leke resmini ise bin sekiz yüz otuz birde Alman astronom Samuel Henry çizdi. Kırmızı leke gittikçe küçülerek kahverengiye döndüğüne göre en az dört yıldır süren bu muazzam fırtına artık ömrünün sonuna yaklaşıyor olabilir. Peki kırmızı leke ne zaman yok olacak ve giderse geri gelecek mi? NASA Goddard Uzay Uçuşları Merkezi'nde Amy Simon bu konuda kesin konuştu. Hubble Uzay Teleskobu'nun son gözlemleri lekenin çapının on altı bin beş yüz kilometre olduğunu gösterdi ve çapı gittikçe daralıyor. NASA'nın verileri lekenin küçülme hızının da arttığını gösteriyordu. Kırmızı leke her geçen yıl daha da hızlı küçülüyor. Ayrıca kırmızı leke saatin ters yönünde dönüyor ve bir turunu altı günde tamamlıyor. Bunun nedeni ise kırmızı lekenin güney yarımkürede yer alıyor olması. Baştan söyleyelim, kırmızı leke bu hızla küçülmeye devam ederse on yıl içinde yok olacak. Ancak küçülme geçen zamanlarda da durabilir. Bu nedenle bilim adamları kırmızı lekenin ne zaman yok olacağını bilmiyor. Hatta lekenin yok olacağını bile emin değiller. Simon'un ifadesiyle yeni gözlemlerimizde çok küçük anaforların fırtınayı beslediği açık bir şekilde gördük. Bu sürecin büyük kırmızı lekenin iç dinamikleri değişerek hızlanarak küçüleceğini gösteriyor. Daha doğrusu küçülmeden sorumlu olduğunu varsayıyoruz dedi. Evet, gelelim videomuzun sonuna. Yeni video pazar günü gelecek ama eğer bu like sayısı yetmişi geçerse hemen yarın da gelebilir. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.